Zaman zaman hepimiz işimizden şikayet ediyoruz ama ne kadar zorlukta çalışıyoruz. Evet, çok zor şartlarda çalışanlar var ama şimdi bir kadının hikayesini ekranlarınıza getireceğiz. Fatma Ardıç'ın hikayesini, onun mesleğinden daha mı zor işimiz, beraber izleyelim.
Ben bu işi kendim zaten heyecanını seviyorum. Yapmak istediğim için yapıyorum. Orada özgürce takılmayı seviyorum.
Elektrik direklerinin tepesinde yalnız bir kadın. Görevi iletim hatlarındaki arızaları gidermek.
Tamirat, tadilat işlerini çocukluktan beri. Yani diğer kız arkadaşlarım bebeklerle oynarken ben bir radyo içini çok merak ederdim. Televizyon içini veya elektrikli aletlerle haşır neşirdim zaten çocukluğumdan bu yana.
47 yaşındaki Düzceli Fatma Ardıç birçok kız öğrencinin aksine lisede elektrik okudu.
O dönemde sınav birincisi olarak geldim, kaydımı elektrik bölümüne yaptırdım ki 40 kişilik mevcudu olan bir sınıfta 39'u erkek, bir tek ben kız öğrenci olarak 3 yıl teknisyenlik eğitimimi tamamladım.
Fatma Ardıç, SEDAŞ'ta görevli olarak Sakarya, Düzce, Kocaeli bölgelerinde iletim hatlarının bakım ve onarımını yapıyor.
Bir tarafta elektrik, diğer yanda yükseklik. Birçoğumuzun yaklaşmaya korktuğu iki tehlike. Fatma Ardıç için ise olağan çalışma ortamı. 14 yıldır bu şekilde çalışıyor. Şu an bulunduğu yükseklik ise 12 metre.
Fatma Ardıç göreve gittiğinde etrafındakilerin şaşkınlığını gizleyemediğini belirtiyor.
Kadından elektrikçi mi olur? Kadın elektrikçi hiç görmedik. Sen bu işi nasıl yapıyorsun? Yani her gittiğim yerde seyircim, şeyim bol oldu. <laughs>
Şimdi siz böyle köylere falan da gidiyorsunuzdur.
Evet.
Görünce şaşırıyorlar mı sizi?
Şaşırıyorlar. Kadın elektrikçi, Allah Allah, yanlışlık olmasın diyorlar. <laughs> Enerjiyi verip de köyü aydınlattığımızda onun mutluluğu bize yetiyor zaten.
İki kız çocuğu annesi Fatma Ardıç mesleğini genç kızlara da öneriyor.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiç çekinmesinler, korkmasınlar. Türkiye'de kadının işi sadece evde çocuk bakmak, temizlik yapmak değil. Kadınlar kesinlikle her sektörde olmalılar.